Hepinize merhaba arkadaşlar. Ne diyorsun? Ne diyorsun biliyor musunuz? Abi nasıl üzgün olayım ya? Nasıl üzgün olayım ya? Sıfır lira var. Benim sıfır lira var. Adamın bazı adamların on iki bin lirası var. Onlar bir de aldığı şeyler onların. Zico, Romario, Lamine Yamal, Neymar, Vitinha, Olise, Mert Günok, Kimmiş, Yapinha, Çağlar Söyüncü, Kolabi, Marquez, Ruben Dias, Federico Valverde, Emiliano Martinez. Ya yeter ya abim, yeter artık, yeter ya. Ya gerçekten yeter, istemiyorum artık ya. Ya istemiyorum abi. Yeter. Ben de onlar gibi artık iyi şeyler almak istiyorum. Bu ne abi ya? Mete Mert Günok bile almış anasını satayım. Benim takıma bak. Çok şey geliyor zaten benim takımım. Ah. Ya, ya of ya. Adamların takımlar. Arkadaşlar şeyden bahsediyorum he. Emre Jordan falan filan var ya. Onların aldığı oyuncular. Takımlar. Yok onlar, onların aldığı takımlar. Takımların olayları. Bir de benim takım. Ben silip tekrardan yüklüyorum arkadaşlar. Onun için de olabilir ama yani. Karşı üç olmuş. Adamların aldığı şeyler. Lem Neymar, Neymar. Ne bileyim doksan altı Ruben Dias.
Hadi be. Adamlar o, o kadar iyi oyuncular var ki bu gollerin hepsini atıyorlar. Bir de benim oyuncular. Bir tanesi doksan dokuz yüz olsun. Girmeyin. Edin ya. Arkadaşlar artık yeter yani. Ad, Emre Çolak adam Lamine Yamal. Her şey var adamda ya. Lamine, Lamine Yamal almamış da yani. Lamine Yamal istese de istese alıyor arkadaşlar bu arada. Kendisi almıyor. on iki bin lirası var. Benim sıfır. Fakir işte. En futbolda, en futbolda en fakir kişi ararsanız arkadaşlar buyurun. Arkadaşlar gerçek hayatta demek istemedim. Eğer futbolda en kişi, en fakir kişi ararsanız buyurun. Biz yani. Ben yani. Sıfır. Ya futbol, e, futbolun en başlarının bile en az yirmi lirası falan filan vardır. Benim sıfır. Benim hiç yok yani. Ben o kadar o, o kadar oynuyorum ya futbolu. Hiç yok. Bir yıl oldu neredeyse. Sanıyorum. Ya bu paralar nereden alınmalıyım ya? Nasıl alıyorsunuz on iki bin liraya? Kesin, kesin para veriyorlardır. Ama işte utanmama da gerek yok abi. Alıyorlar mı alıyorlar hakkını. Nasılsa. Bu nasıl bir para artık? Ev, ev futbol parası. Oyun parası yani ama. Oha ya. Adamın aldıkları şey bana bin basıyor ya. Şu anda bir gol attı mı mesela yok. Ümidi hariç tabi. <laughs> Son. Yazık bana ya. Defansta son var. Oyuncu alamıyorum ki takımı değiştireyim ya.
Yani şikayetçiyim. Şaka. Şikayetçi değilim arkadaşlar da yani. Konami'de ne şikayetçi olacağım lan o adamdan? Adam mı? Konami adam mı lan? Tövbe ya. Konami adam değil. Konami bir şey, bir oyunun bir şey yani. Konami. Konami, bunda sana sesleniyorum. Bu yaptığınız bir haksızlık. Bir de abi YouTuber'ların hakkını yiyorsunuz he. Ben de YouTuber'ım. Ben de YouTuber'ım ama yani. <laughs> Öbür YouTuber'ların hakkını yiyorsunuz. Hep diye abi mesela. Gol olacak yerler hep diye oluyor. Nedense. Yani Konami işte itiyor kaleyi. Gibi. Onun gibi. Konami bir hileci yani. Oha gol oldu sanırım lan. Ya sanki Chiesa'yım da oradan gol atacağım ya. E futbolda hani Emre Ünal atmıştı ya. Hiç hiç. Uf. Arkadaşlar parmağım tıkladı da. Öyle bir tıkladı ki. Hadi be Foden. Abi ben Chiesa mıyım ya? Lionel Messi. Ben Ronaldo muyum aslında zaten? Ama Lionel Maradona orada atardı he. <laughs> Gerçek hayatta değil. Olsaydı hani bende. O da yok ki bende ya. Lionel Messi. Yaptığı ortasını. Şaka şaka. Şut attı ama olmadı. Lionel Messi. Ebesinin nikahına gönderdi şimdi. Ya hadi. Şimdi Robertson yaptı ortasını Foden, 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 Foden. Uy! Saçını üçe vurmuş. Ne biçim dedim ya? Saçını üçe vurmuş. Tövbe. Oluyor lan. Tövbe tövbe. Lionel Messi. Sen Liverpool. Uy, hadi. Ya hayır ya. Ya hayır ya. Arkadaşlar hayatınızda hiç bunu yapma, yaptınız mı yorumlara yazın. Bakın şimdi. Ama maçtayken. Böyle hücum egzersizinde değil.
Yorumlara yazın. Yaptınız mı yapmadınız mı? Yaptınız mı gerçekten? Yaptınız mı gerçekten, yorumlara yazın abi. Bu yaptınız mı abi? Ay abinin ya. Lionel Messi. Yaptı ortasını. Santos. Bak Yuvaşa'da. Ya çok vurdum, çok bastım, çok ön tarafa gitti ya. Robertson. Havada Yuvaşa'da geliyordu ya. Bir set. Hadi serbest vuruş, serbest vuruş. O kadar değil. O kadar, o kadar. Hocam o kadar değil. Kim vuruyor? Messi mi? İyi oyuncu yok ki. Messi. Lionel Messi. Bu. Yuvaşata. Hayır Yuvaşata'nın. Çıkmadı o top. Oha anasını. Kardeşi de diyor oradan bu ne lan diye bize kızıyor. Sen bize mi kızıyorsun? Oğlum sen bize mi kızıyorsun? Al o zaman. Al o zaman. Lionel Messi. Uy. Gördünüz mü? Bize öyle yeter lan artık oynayın demeyeceksin. Çünkü biz laf anlamayız. Lafı yediyiz. Hadi be. Onu da bağışlatmazsın Messi yani. Tamam mı oğlum kaleci sus şimdi. Hani biz hani bize ne diyordun? Yeter artık falan filan diyordun. He? Ne diyordun sen? Sen ne diyordun? Ne bak. Sen ne diyordun? Al lan. Tamam lütfen. Tamam. Senin maçta izle tamam tamam. Tamam sen şu anda izli olmayı tam öğrenememişsin. Şu golü bir ye. Abi yeter ya. Bir bir daha akışınız iki yüz altmış altı yedi. Bir bir daha akışınız dört dört. Egzersiz maçı yapalım arkadaşlar. Sakın ayaklarını kırmak istiyorum. Neden canım istedim. Son. Şaka yaptım. <laughs> Şaka yaptım burada. Hey şey Osman kıyım. Şimdi kafasını üçe vurmuşa gidiyoruz. Abi ben kafasını üçe vurmuşa neden kaymıyorum ya? Hayır, kafasını üçe vurmuş ya arkadaşlar, sizi var. Hey şey. Hayır tamam anladım, biliyorum ya. Yolunu dondurma. Yankı hiç gir. Adamlara bak. Sakın ayaklarını kırma çalış. Sakın ayaklarını kıracağım. Part bir. Loren! Hadi be! Adamın dışına vurdum oğlum, dışına dışına. Ne bu kuruyor sakaymış ya. Sakın şaka yaptım biz, şaka şaka. Santoja. Ne biçim oğlum? Fik! Ağzından çıkarttım bu arada. Uuu. Al! Ne yapıyorum? Ve verdim. Şaka yaptım. Lionel çekti topu Lionel. Lionel Messi, Lionel. Messi, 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 Messi. Messi yaptı ortasını Messi, Messi. Şimdi çıkmadı top. Koşsana amına. Bak ayağını kırayım. Al. Jude Bellingham bele yok. Munenan şamane yok. Nenan şamane yok. Nenan şamane yok. Mana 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 yok. Ağlamadı, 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 ağlamadı. Huneçi benim orada ne mayım var? Ağlamadı, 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 Huneçi ağlamadı ise. Niye kayıyorsun? Time name lame simile gonna kive Simon B Simon I'm kive Simon I'm name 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 D.
Oh my god, Messi dostum. Haydi bacaklar kırılsın. Adamsın. Dedim şeye bak. Haydi bacaklar kırılsın. Adamsın. Oha çok güzel oldu. Orada Donnarumma var. Ne yapıyor Donnarumma? Donnarumma. Yaptı ortasını. Sona. Son. Son. Şimdi Foden gidiyor da Foden, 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 Foden yaptı ortasını. Lionel Messi ortaya gibi. Yani ortaya şey yapamadı. Şimdi ben ne? Ya çok sakinim ya çok. Ah! Ah! Ya ananın. Ananın. Son. Ya dostum. Şimdi sona geldi top, son oradan top ağlaya gitti. Bir sen. Hocam. Ya hocam harbiden. Oha ya. Tamam lan o zaman. Aynı kişiyi ben de böyle bunu yapayım. Tövbe. Şuradan Pickford. Al. Ya istesem bunu öldüreyim ben he. Ee, gel oğlum. Pası geldi Lionel'e. Lionel yapacak ortayı da şut. Şut Bellingham Bele yok. Bu ne lan? Kayamıyorlar bu koyuyorsun. Çocuklar ki. Son, son. Yaptı ortasını Lionel'e. Lionel. doksan yedi Lionel. Şaka şaka seksen beş Lionel. Foden Lionel. Lionel biz. Kaymıyorlar bak. Bak. Kaymıyorlar. Bak neye kayıyorsun oğlum? Senin bacaklarını kıralım oğlum. Son. Hocam. Ya hocam bak. Bu ne biçim egzersiz ligi olur şey, şey maç. Ya son ayağını Neye kayıyor Foden? Ya neye kayıyorsunuz oğlum? Neye neye ne yapıyorsun ya? Santos'a gerizekalı Santos'a. Ona değil arkadaşlar değil ama arkadaşlar değil gerizekalı mal. Beyinsiz. Ya neye kayıyorsun oğlum? Neye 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 kayıyorsunuz ya? Ya egzersiz maçını tüküreceğim senin egzersiz maçını ya. Aman ya. İki sen kalk. Ya onlar da be. Bu gerizekalılardan mı çıktı bu top ya? Ya işte bizden mi çıktı bu top? Bacaklarınızı kıyayım tamam mı? Ya bak tövbe arkadaşlar.